Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda elimde gördüğünüz bu güneş motifin yapılışını göstermek istiyorum. İplerim Peria Baby Soft, tığım 3.1 mm, 10 santimlik bir de fermuarım var. Motifimi yaptıktan sonra minik bir cüzdana dönüştüreceğim arkadaşlar. Şimdi motifimizin yapılışına geçebiliriz. Öncelikle koyu rengimize başlıyoruz. Koyu kahverengi arkadaşlar, ışıktan belli oluyor mu bilmiyorum ama ipimin rengi koyu kahverengi. 5 tane zincir çekiyoruz. Ardından zincirimizi birleştiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapattık zincirimizi. 3 tane zincir çekelim. Bir kere dolayalım. İkili trabzan yapalım. Zincirimizin içine arkadaşlar toplamda 16 tane ikili trabzan yapacağız. Başlangıçta yaptığımız zinciri de bir trabzan olarak sayıyoruz. Onunla birlikte toplamda 16 tane ikili trabzanımız olacak. Ben tamamlayıp geliyorum. 16 tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi başlangıçta yaptığımız zincirin tepesine değil de yanındaki sık iğnenin ikili trabzanın tepesine batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Böyle yapmamın sebebi arkadaşlar halkamızın daha düzgün durması. Bir tane de zincir çekerek sabitleyip ipimizi kesiyoruz. Şimdi ikinci rengimize geçelim. İkinci rengim hardal rengi arkadaşlar. Tonlamayı vermek için bu şekilde renk kullanıyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum. İstediğiniz bir boşluktan arkadaşlar başlayabilirsiniz. Şurada ben şu boşluğa batarak ipimi sabitliyorum. Bir tane doladım. Bir ilmek aldım. Bir tane daha doladım, ilmek aldım. 3 oldu. Son olarak arkadaşlar toplamda 4 tane ilmeğimiz oldu. Kapadım. Bir zincir çektim. Tekrar doladım. Bakın bu ipi de arada yürütüyoruz.
Yanındaki araya batıyorum. Araya batıyoruz arkadaşlar. Tepeye batmıyoruz. Buna dikkat edin. Tekrar doluyorum. Alıyorum ilmek. Tekrar aynı işlemi 4 kere tekrarlıyoruz. Kaydırarak kapatıp bir de zincir çekiyoruz. Tekrar doladım. Bir kere daha göstermek istiyorum. 4 kere bu işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincirle birleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu sırayı bu şekilde tamamlayıp sonraki sıra için geliyorum. Evet, bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. Toplamda burada da 16 tane oluyor arkadaşlar. Buradaki yaptığımız fıstıklarımızdan 16 tane de fıstığımız oluyor. Birleşimini de göstereyim hemen. Şöyle başlangıçta yaptığımız fıstığın tepesine batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sarı rengimize geçiyoruz. Bir tane zincirle sabitleyelim arkadaşlar. Yine herhangi bir aradan tığımızı batırıp başlayabiliriz. Şöyle ben buradan batacağım. Çünkü buradaki ipleri de gelerek yürütüyorum aynı zamanda. Buraya 2 zincir, pardon 3 zincir çekelim. Dolayalım. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Önce yarım trabzan yapıyorum. Sonra kalan 3 ilmeği topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Doladım arkadaşlar. Bu araya geldim. Şöyle arkasını da göstereyim. Yarım trabzan yapıyorum. Doluyorum. Tekrar aynı aradan batıyorum. Yine yarım trabzan yapıyorum. Tekrar 3 kere bu işlemi burada tekrarlıyoruz. Tığımda şu anda 4 tane ilmek var. Hepsini birlikte topluyorum. 2 zincir çekiyorum ve yan boşluğa geçiyorum. Tekrar aynı şekilde buradaki araya batarak devam ediyoruz. Önce yarım trabzan, 3 tane yarım trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü yaptığımız yarım trabzanı hepsini birlikte topluyoruz bu şekilde.
2 zincir çekiyoruz. Her araya bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aralara 2 zincir çekerek. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şöyle hemen motifimi birleştireyim. Pardon, motifimi birleştireyim derken sıramı kapatayım. Kaydırma yöntemiyle bir de zincir çekerek bu sırayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi yuvarlak olan motifimizi kareye çevireceğiz. Krem rengi bir ipimi kullanıyorum arkadaşlar çerçevesini yaparken. Krem rengi ipim Alize Koton. Hemen bir zincirli ipimizi sabitleyelim. Yine herhangi bir boşluktan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuradan ipimi de hem gizlemek istiyorum. İpimi sabitledim arkadaşlar. Burada 4 tane zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. Burası köşe kısmı olacak. Tekrar 2 kere doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Pardon, 2 kere dolamam gerekiyordu. 3 tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar buraya da. Evet, gördüğünüz gibi burası köşesi olacak. Motifimizin köşe kısmı. Bir kere doladım. Burada bir kere doluyoruz. Yanındaki araya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde 3 tane toplamda ikili trabzan yaptık. Tekrar doladım. Buradaki araya yalancı trabzan yapıyoruz. Ya da yalancı sık iğne diyebilirsiniz. Tekrar bu şekilde. Yani köşemiz yüksek oldu. Yüksekten alçağa doğru iniyoruz arkadaşlar. Tekrar doladık. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane buraya. Pardon, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tekrar 2 kere doluyoruz. Yine ikinci köşeye geldik. Köşeyi yapacağımız için üçlü trabzan yapıyoruz.
Bakın şöyle de göstermem gerekirse düzlük kısmı oluşmaya başladı. 3 zincir çekiyoruz. 2 kere doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane. Döndüm arkadaşlar. Karşı köşesine, yan köşesine dönüyorum. Tekrar bir kere doladım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar doluyorum. 3 tane yalancı sık iğne yapıyorum. Aralara hiç zincir yapmıyoruz. Buna dikkat edin. Evet. Tekrar doluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi diğer köşeye geldim. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. Burayı da köşe yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı böylece tamamlayabiliriz. Motifimizin etrafı tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak olan motifimiz kareye dönüştü. Şimdi burada birleştirmeyi göstereceğim. Zaten birleştirmeyi biliyorsunuz. Ama burada birleştirdikten sonra üst sırayı buradan başlamayacağım. Onu göstermek istiyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bu şekilde kaydırarak buradaki trabzanlarımızın tepesinden kaydırarak orta boşluğa geliyoruz. Üst sıraya başlarken buna dikkat edin. Motifinizin daha düzgün durması için bu önemli. Burada 3 tane zincir çekiyoruz. Bir kere doluyorum. Buraya 3 tane, pardon şu anda 2 tane ikili trabzan yapacağım. Zinciri de trabzan olarak sayıyorduk. Araya 2 tane zincir çekiyorum, doluyorum. Bu benim motifimin son sırası arkadaşlar. Eğer siz daha büyük motifler isterseniz bu şekilde büyütebilirsiniz. Yapacağım son sıra gibi büyütebilirsiniz. Evet, 3 tane de ikili trabzan yaptım köşeye. Bir kere doladım. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Burası arkadaşlar basit zaten. Her bir trabzanın tepesine birer tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Köşelere geldiğimizde 3 tane aynı göze ikili trabzan, 2 zincir ardından, onun ardından tekrar 3 tane ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Burada köşede olduğu gibi bu sırayı da tamamlayalım. Hemen geliyorum.
Motifimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde güneş motifimiz hazır. Şimdi arkadaşlar cüzdanı nasıl dönüştürürüz, nasıl cüzdan yaparız onu göstermek istiyorum. Fermuarımıza öncelikle şöyle iğneleyelim. İğneyle tutturalım. Yine karşı tarafa da aynı şekilde, aynı hizaya gelecek şekilde planlayarak motifimizi tutturalım. Dikmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Ben ipimi de hazırlamıştım. Evet arkadaşlar, şöyle fermuarın alt kısmından iğnemi geçiriyorum. Motifimizin köşe kısmından çıkartıyorum. Yanındaki göze batıyorum. Ben hatta burada çıkarmak istiyorum iğneyi. Hem sabitlediğim için hem de ellerim alışık olduğu için şöyle yanındaki göze batıyorum. Bu şekilde her göze batarak dikiyoruz. Sıra sonuna geldiğimde hatta arkadaşlar karşı tarafı da aynı şekilde dikeceğiz. Buraya geldiğimizde ipi koparalım. Karşı tarafı da aynı yöntemle dikelim. Birleştirme için geliyorum. Ben motiflerimi fermuara diktim arkadaşlar. Arkası da böyle gördüğünüz gibi. Dikişi de çok kolaydı. Şimdi nasıl birleştirebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Dilerseniz dikerek birleştirebilirsiniz. Dilerseniz de tığla sık iğne yaparak birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sık iğne yaparak birleştirmek istiyorum. Daha sağlam olacak benim için. Benim tercihim bu yönde olacak. Şimdi nasıl, nereden başlayacağımızı da göstereyim hemen. Şuradaki tam köşeden öncelikle tığımızı takacağız ama yalnız benim tığım biraz kalın geldi. Siz de tığınızı değiştirebilirsiniz. Birleştirirken arkadaşlar 1.7 mm tığ tercih ediyorum şimdi. Şuradan hemen batıralım.
Sık iğne yapalım, hemen sabitledik arkadaşlar. Bundan sonrası zaten kolay, hepinizin bildiği gibi her gözden batarak sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Birleştirmesi de oldukça basit ama burada mutlaka ince tığ tercih edin. Daha rahat birleştireceksinizdir. Evet, ben etrafını tamamen sık iğne ile kapatıp bitmiş haliyle geliyorum karşınıza. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sonuna kadar sık iğne ile örerek birleştirdim. Şimdi düzünü çeviriyorum. Hep birlikte bakalım. Evet, bakın üstten duruşu da bu şekilde. Evet, böyle arkadaşlar fermuarını da açıp göstereyim içine de. Dilerseniz içine astar da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Cüzdanımız hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.